Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants Zombies'e başlıyoruz. Yaşımızı soruyor. on bir. Kabul et. Evet arkadaşlar, siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Eskiden oynuyordum ama bıraktım. He he. Güzel bir oyundu. Tavsiye ederim sizlere de. Hiç unutmadığım bir şey var. Bir şeyin altından zombi kafası çıkıyordu. Onu hiç unutmadım. Bunda değil, bir sonrakinde izleyin. Galiba yani. Ah be, bilemedim. Yoksa o yok mu? Ha, çiçeğin altında çıkmıyormuş. Şurada çıkıyormuş ya. Of. Kesinlikle bilemedim. Hadi başlayalım. Biliyorum he, biliyorum he, biliyorum he. Sen biliyor musun? Öyle arkadaşlar, ilerledikçe yeni böyle güçler açılır. Böyle çiçekler ekersiniz. Buradan böyle getiriyoruz galiba. Böyle şeyler düşür, onları alırsınız. Almalısınız ki bunlardan açılsın. Zombiler geliyor, şuradan anlayabilirsiniz. Oyun başında bildiğiniz gibi basit işler oraya geliyorlar. Benden ne, ne işte. Giderek zombiler de güçleniyor. Sizin işte bu top atan patates galiba. Ne onlar da güçleniyor işte arkadaşlar. Her zaman. Burada basit zaten. Çıktık da dizin arkadaşlar. Oluyor. Basit işte. İşte böyle geliyor, yeni şeyler açılıyor. Burada arkadaşlar e, hani güneş düşüyor ya yerden de çoğalıyor.
İşte onu öyle yapar arkadaşlar. Şöyle istediğiniz yere koyabilirsiniz. İşte şu güneş bak, bu topladığımız şeyler işe yarar. Ne kadar çok dizesiniz o kadar erken şeyler çıkar ama şimdi ikisi birden çıkarsın. Hı. Üç tane var. Hayatta durduramazlar artık bizi. Ee, e, e. Bakalım şimdi zombi nereden gelecek? İşte bir tane attık. Gördüğünüz arkadaşlar işte böyle çok güzel kendi oyun. Siz de ücretsiz bir şekilde yükleyip oynayabilirsiniz. Şu üstten dizdik bir sürü çiçek. Oo. Ortaya da koyalım. Üstten geliyor, üstten geliyor, üstten geliyor. Üstten. Koy. İşte bir tane daha koymayı düşünüyorum. Çünkü işte üç tane var şu an. Bizim bu da yapsın. Hepsi birden çoğalsın öyle yapacağım arkadaşlar. Alacağım hepsinden. Şöyle şu havadan düşenleri alacağım. Bakın bakın. Oo. Hmm. Durdurulamayız artık. Hadi daha çok gelsin. Siz bu kadar mı güçlüsünüz lan? Daha iyisini yapamaz mısınız? Durdurulamayız ki artık. Şuna da koyalım. Yeni bir şey açıldı. Sen nesin lo? Beğendiniz mi? Sağ solda da olsun. Vay, kafalarına şey takmış geliyorlar. Hemen bir tane koyalım.
Siz de dedi, dediğim gibi Play Store'dan ücretsiz bir şekilde yükleyip oynayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Gelmeye başlıyorlar. Hayır. Şuraya koyalım bir tane. Daha yükseltmemiştim bile. <coughs> Hadi. Allah. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like videoyu beğenmeyi unutmayın. İlerleyen videolarda yeni oyunlar da gelecek. Ortadan bir tane daha bırakmalıyız. Ölsene. Tamam, ikisi orada tamamdır. <laughs> Bir kere de şu patlıcandan koyalım. Patlıcan mıdır nedir? Şöyle şuraya koyacağım. Ha, patlıyor. Şimdi anladım. O patlatmayı şunların şurasına yapsam.
Çiçeğime dokunma. Çiçek ve altmış üç. Ve yeni bir şey daha açtık arkadaşlar. Nasıl bakmıyorsun öyle? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Başlayalım bakalım. <laughs> Hemen bir çiçek daha. Çiçekleri severiz. Geliyorlar. Mı? Fasulye. Ya kendini feda ediyor. E, engellemek için. Ha. Şuraya bir çiçek daha koyduk. Şöyle şaşkın duruyor şuraya. Şuraya koyalım bir çiçek.
Gidiyorlarmış. Hey, amanım almayınca gidiyorlar. Hayır. Hayır. İstedikleri kadar gelsinler. Allah gereken var. Kürek açıldı. Kürekle ne yapabiliriz ki? Evet arkadaşlar, kürekle ne yapacağımızı bir sonraki videoda bakarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten uzun bir video oldu. on beş dakikalık, yani on dört buçukluk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.